Dünyanın ilk borsa yapısının Kütahya Çavdarhisar'da olduğunu biliyor muydunuz? Kütahya il merkezine elli yedi kilometre uzaklıktaki Çavdarhisar ilçesinde yer alan Aizanoi'nin adı, su perisi Erato ile efsanevi Kral Arkas'ın birleşmesinden ortaya çıkan mitoloji kahramanı Azan'dan geliyor. Aizanoi kültürel yapısıyla sanat çevreleri tarafından ikinci Efes unvanını almıştır. Alman Arkeoloji Enstitüsü'nce bin dokuz yüz yetmişten itibaren geçen yıla kadar yapılan kazılarda, dünyanın en iyi korunmuş Zeus Tapınağı, yirmi bin kişi kapasiteli tiyatro ve ona bitişik on üç bin beş yüz kişilik stadyum, iki hamam, dünyanın ilk borsa yapısı, sütunlu cadde, Kocaçay üzerinde beş köprü, Meter Stiunene, kutsal alanı, nekropoller, bent ve su yolları gün ışığına çıkarıldı. Zeus Tapınağı'nın çevresinde milattan önce üç binli yıllara ait yerleşim tabakaları bulundu. Aizanoi'da M S ikinci yüzyılın ikinci yarısında, bugün dünyanın en eski borsası olduğu söylenen, olasılıkla bir gıda pazarı, Macellum, da vardı. Yuvarlak biçimli bu yapının duvarlarındaki yazıtlar, burada satılan malların fiyatlarını da içeriyordu. sekiz numaralı blok yazıtta, on altı ila kırk yaşlarında bir erkek kölenin iki eşeğin ücretine, aynı şekilde üç erkek kölenin bir atın fiyatına eşdeğer olduğu belirtilmiştir. Antik kentteki mezar yapıları, şehrin Roma dönemindeki nüfusuyla ilgili bilgi vermektedir. Buna göre, Aizanoi'nin Roma dönemindeki nüfusunun otuz bin olduğu düşünülmektedir. iki bin yılındaki sayıma göre, Çavdarhisar'ın nüfusu ise dört bin altı yüzdür. Lütfen abone olmayı unutmayınız.